Merhaba sevgili gençler, ben fizik öğretmeni Meral Ataş Cansız. Ee, bu videomuzda benim muhteşem dörtlü dediğim elektriksel kuvvet, elektrik alan, elektriksel potansiyel enerji ve elektrik potansiyelini işleyeceğiz. Şimdi dilerseniz elektriksel kuvvetle bir başlamak istiyorum. Ee, elektriksel kuvvet, kuvvet dediğimiz başına ne alırsa alsın biliyorsunuz ki kuvvetin birimi her zaman Newton'dur. Şimdi gelelim. F dediğimiz burada Coulomb kuvveti. Bir hatırlatmayla devam etmek istiyorum. Aynı yükler birbirini ne yapıyordu? Aynı yükler birbirini iter. Peki zıt yükler birbirini ne yapar sevgili gençler? Evet, çeker. Şimdi bakalım burada. Q bir ve Q iki, Q iki yükünün ben cinslerini vermişim, artıya artı. Peki bu yükler birbirini ne yapacak arkadaşlar? İtecek. Çünkü aynı yükler olduğu için itecek birbirini. Artı artıyı iter. Yani Q ikinin Q bire uyguladığı kuvvet bu yöne F bir diyelim. Q bir Q iki yükünü ne yapacak sevgili, sevgili gençler? Evet, burada da bir itme söz konusudur. F iki de bu şekilde gösterecek. Peki devam edelim. Zıt yükler olsaydı artı eksiği ne yapacaktı? Yani Q iki Q biri ne yapacaktı? Çekecekti. Buraya doğru F bir. Peki Q iki yükü Q bir yükünü çektiği gibi Q bir de Q iki iki yükünü ne yapacaktı arkadaşlar? Çekecekti. Buraya doğru da F iki diyelim. Farkındaysanız itse de çekse de bu kuvvetler nasıl yönlü? Zıt yönlü. Ve burada Coulomb kuvveti dediğimiz kuvvetin formülize edilmiş hali de K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile bulunur. Peki buradaki bu formüldeki K ne, Q ne, D ne? Bir de bunları görelim. Q dediğimiz burada yük miktarı. üç, beş, yedi gibi yük miktarı. Ve bunların birimi de Coulomb'tur sevgili gençler. D dediğimiz bu yükler arasındaki uzaklıktır. Uzaklık ne ile ifade edilir? Metre ile ifade edilir. Peki geldik K'ya. K burada Coulomb sabiti dediğimiz bir sabit. Yani dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton çarpı metrekare bölü Coulomb kare. Peki sevgili gençler, tekrar edelim. Burada aynı yükler birbirini itti, zıt yükler birbirini çekti ve Coulomb kuvvetinin formülü K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile bulundu. Peki bu artı ve eksiler bana ne ifade edecek? Şimdi şöyle bir durum var. Ben burada artı ve eksileri, evet, yükün büyüklüğünü formülüme yazacağım. Fakat artı ve eksiyi formülüme yazmayacağım. Çünkü burada artı ve eksi bize iter mi çeker mi sadece ve sadece onu belirtecek sevgili gençler. Yani burada artı ve eksi işaretini, işaretini formüle yazmayacağız.
Çünkü sevgili gençler bunun sebebi kuvvet, yani Coulomb kuvvetinde bizler vektörel işlem yapacağız. Vektörel işlem yapılır. Tekrar ediyorum. Artı ve eksi yükleri asla biz formüle yazmayacağız. Sadece yüklerimizin miktarını büyüklüklerimizde formüle yazacağız. Artı ve eksi yükler bize birbirini itiyor mu, çekiyor mu? Sadece bunu gösterecek. Ve vektörel işlem yapacağız ki siz vektörleri on birinci sınıfın başlarında işlemiştiniz. Buna göre de işlem yapacağız. Şimdi dilerseniz bununla ilgili bir soru çözelim. Burada Q yükü Q bir ve Q iki şekildeki gibi yerleştirilmiştir ve F şeklinde bir e, bileşke bir kuvvet ortaya çıkmıştır. Buna göre Q bir ve Q iki yükünün oranı kaçtır demiş bize. Şimdi burada öncelikli olarak yapmamız gereken şey şu F'i bileşenlerine ayırmak. Ayıralım. Burada bir F'imiz oldu mu arkadaşlar? F üssümüz. iki birime F üssü dedik. Dilerseniz buradaki iki birime de F üssü diyeceğiz. Çünkü burada birim kareleri bize rastgele vermez. Pekala. Şuradaki F üssünü farkındaysanız Q bir sayesinde oluşmuştur. Q bir Q yükünü itmiş ki bu şekilde bir kuvvet ortaya çıkmış. Şimdi bu adama artı yüklü ise şöyle belirtelim. Bu adam artı Q yükü ise Q bir ve artıyı ittiyse Q birin cinsiyeti ne olacak arkadaşlar? Artı. Aynı şekilde Q iki de Q'yu itmiş ki onlara zıt bir kuvvet mi oluşmuş? Yani zıt yönde bir kuvvet oluşmuş. Demek ki itilmiş. Demek ki Q ikinin de cinsiyeti artı olacak. Pekala. Şuradaki F üssünü yazmak istiyorum. F üssü dediğim şey K çarpı Q bir çarpı Q bölü aralarında ne kadar mesafe var, uzaklık var? iki birim. ikinin karesi. Devam edelim. Diğer F üssünü yazalım. Yani şuradakini, yani Q ikinin Q'yu iterek oluşturduğu yükü e, F üssünü yazalım. K çarpı Q iki çarpı Q bölü birin karesi mi sevgili gençler? Hatırlıyorsanız biz D'ye yüklerin arasındaki uzaklık olarak belirtmiştik. O yüzden burada da aynı şekilde onu yazıyoruz. F üssüler gitti. K'lar gitti. Q'lar gitti. Burada bir kaldı. Eşittir Q bir bölü dört çarpı Q iki bölü birin karesi ters çevrilir.
Buradan hatta şuna isterseniz bir bölü bir yazalım ki işlemi daha rahat görün. Buradan Q bir bölü Q iki oranı arkadaşlar dört çıkar. Peki her ikisinin de işareti nasıldı? Artıya artı mıydı? O zaman sonucum ne olacak? Artı olacak. Devam edelim elektrik alanla. Şimdi elektrik alan dediğimiz olayda tek bir yük ve bir noktaya uygulanan e, bir olay olacak. Şimdi burada yine elektrik alanda da vektörel işlem yapacağız. Tıpkı elektriksel kuvvette olduğu gibi. Peki ben bu tek başına olan yüklerin nasıl bir şeyi çekip çekmeyeceğini ikinci yük yokken anlayacağım? Onu da şöyle halledeceğiz sevgili gençler. Elektrik alan gördüğünüz anda bize verilen noktaya artı birlik bir deneme yükü koyuyoruz. Artı bir benim burada işimi görecek. Çünkü artı artıyı ne yapacak? İtecek. Demek ki burada bir E'miz olacak. Ya da eksi artıyı ne yapacak? Çekecek. Demek ki benim burada bir elektrik alanım olacak. Şimdi sevgili gençler, dilerseniz yine bunun formülüne geçmeden önce ben e, bir daha bu artı birlik mevzuyu tekrar edeyim. Şimdi elektrik alan tıpkı elektriksel kuvvet gibi e, vektörel işlem yapılacağından dolayı benim için artılar eksiler yine itme çekmeyi belirtecek. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle ki tek başına bir yük artı ve eksi olsa bile tek başına bir yük itmeyi çekmeyi veremez. Bu yüzden de ben elektrik alacağım, elektrik alan alacağım noktaya artı birlik bir deneme yükü yerleştireceğim. Buna göre de itip çekmeyeceğini bulacağız. Peki elektrik alan nasıl bulunur? Elektrik alan K çarpı Q bir diyelim bölü D kare ile bulunur. Şimdi şöyle ki demek ki sevgili gençler benim elektrik alan formülüm tek bir yükle bulunuyor. Yine bu formüldeki K, Q ve D'nin ne olduğunu bir daha bir görelim. E dediğimiz vektöreldir, elektrik alandır. Q dediğimiz yük miktarıydı. D dediğimiz noktayla, noktayla yük arasındaki uzaklıktı sevgili gençler. Şimdi şununla devam edelim. Biz elektrik alanı gördük. Elektriksel kuvveti de gördük. Peki bunlar arasında bir ilişki var. Bir formül tekrardan doğabilir. Bir bunun analizini yapalım. Kuvvet dediğimiz hatırlıyorsak K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kareydi.
Elektriksel alan dediğimiz K çarpı Q bir bölü D kareydi. Pekala. K'larımız gitti. Hadi bir yükümüz de gitsin, uzaklığımız da gitsin. Burada kuvvet dediğimiz elektrik alanla yükün çarpımıyla bulunur sevgili gençler. Yani elektriksel kuvvet elektrik alan çarpı yüktür. Farkındaysanız elektrik alanda da yüklerin cinsiyetini formülüme mal etmedim. Yani burada da artı ve eksiği formüle alma, formüle alma, artı ve eksi bana itmeyi çekmeyi belirtsin. Yani artı ve eksiği burada formüle almayacağım için vektörel işlem yapacağım söylensin dedi bu konuda. Dilerseniz elektrik alanla ilgili bir soruyla devam edelim. Şimdi şöyle sorumuz. Demiş ki artı dört Q'muz burada. Artı dokuz Q'muz burada. iki D ve üç D e, uzaklıkları verilmiş O noktasına olan uzaklığa. Şimdi demiş ki artı dört Q'nun O noktasına uyguladığı elektrik alan E ise, bakın burada bir duralım. E'nin ne olduğunu önce bir yazalım. Artı dört Q'nun O noktasında uyguladığı elektrik alanmış. Hemen ben buraya artı birlik bir deneme yükü yazıyor muyum sevgili gençler? Evet. Şimdi E'nin ne olduğunu bana bir yazdırın bakalım. K çarpı dört Q bölü iki D'nin karesinden K çarpı dört Q bölü dört D kareden dörtlerimize yol verdik. E dediğimiz adam K çarpı Q bölü D kare oldu. Yani benim bir K Q bölü D kare dediğim büyüklük E kadarmış. Şimdi devam ediyorum. O noktasına uygulanan bileşke elektrik alan kaç E'dir? Bunun için şimdi artı dört Q artı biri ne yaptı sevgili gençler? İtti ve bu yönde bir E'miz oldu. Peki artı dokuz Q'nun O noktasına uyguladığı elektrik alanın önce büyüklüğünü sonra yönünü gösterelim. Kaç E olduğunu bilmiyorum. K çarpı K çarpı dokuz Q bölü kaç D kare sevgili gençler? Bakalım üç D'nin karesinden üç D'nin karesinden K çarpı dokuz Q bölü dokuz D kareden dokuzlarımız gitti.
E üssümüz buradan K çarpı Q bölü D kare oldu. Evet, yani tıpkı diğerindeki büyüklük oldu. O zaman bu da sevgili gençler E kadar mıymış? Tamam. Şimdi gelelim. Artı dokuz Q artı biri ne yapar? İter. Bu da bu yönde. E kadar oldu mu? Evet. Bunlarda vektörel işlem yapacaktım. E, E böyle çekiyor. E böyle çekiyorsa bunlar birbirini götürür ve bileşke elektrik alan sıfır yapar. Şimdi bir daha şöyle bir tekrar edelim. Elektriksel kuvvet olsun, elektrik alan olsun. Lütfen ve lütfen dikkat etmeniz gereken şey artı ve eksiği formüle mal etmeyin. Q'ların büyüklüğünü sadece formüle yazıyoruz. Artı ve eksi benim için burada itecek mi çekecek mi sadece bunu belirtiyordu. Ben bunlar e, vektör, bunlar da vektörel işlem yaparken şimdi iki tane daha konu işleyeceğiz. Onlarda da direkt skaler işlem yapacağız. Kim peki bunlar? Gelelim. İlk elektriksel potansiyel olsun. Şimdi sevgili gençler, burada elektriksel potansiyelde şöyle bir olayımız var. Yine tıpkı elektrik alandaki gibi tek bir yük olduğu için artı birlik deneme yükümü yazıyoruz. Yalnız ben burada önce bir not yazacağım, ondan sonra formülüme geçeceğim. Çünkü neden? Burada direkt artı ve eksiği formüle yazılacak. Formüle yazılacak. Yani elektriksel kuvvet ve elektrik alanda artı ve eksi itme çekme yani vektörel işlem belirtirken burada artı ve eksi sevgili gençler bildiğiniz skaler işlem yani toplama çıkartma gösterecek bana. Skaler işlem yapacağız. Şimdi formülümüzü yazalım. V dediğimiz adam K çarpı Q bir bölü D'dir. Peki V kimmiş burada? Elektriksel potansiyel. Potansiyelimizin birimi neydi? Volt. Q dediğimiz kimdi? Yük miktarımız. Birimi neydi? Kulomptu. D dediğimizde yine noktayla yük arasındaki uzaklıktı sevgili gençler. Şimdi dilerseniz ki ha şöyle bir şey daha söylemek istiyorum size. Mesela burada Q'nun yükü istediği sayısal değeri olsun ama cinsiyeti artı olsun. Artıyla artının çarpımı artı deyip formülümüzün en başında bu şekilde belirtecektik. Veya Q'nun yükünün cinsiyeti eksi olsaydı eksi çarpı artı eksi olarak formülümüzde belirtecektik. Ben buraya genel bir formül yazdığım için belirtmedim. Şimdi sorusunda detaylı olarak görelim sevgili gençler. O noktasına uygulanan elektriksel potansiyeli soruyor. Hemen buraya bir deneme yükü koydum mu artı bir diye başlayalım.
V O eşittir. Gelin şuraya bir köşeye formülümü yazayım. V dediğimiz adam K çarpı Q bölü D idi. Şimdi başlayalım. Artıyla artının çarpımı artı K çarpı Q bölü uzaklığımız D'ymiş. Devam ediyorum. Artı iki Q ile artı birin çarpımı yine artıdır. Artı K çarpı iki Q bölü D'dir. Devam edelim. Eksi ile artının çarpımı eksidir. K çarpı üç Q bölü uzaklığımız yine D kadardır. Buradan işlemini yapalım. O noktasındaki potansiyeli hesaplayalım. Artı iki Q artı bir daha artı üç K Q bölü D eksi üç K Q bölü D'den bunlar birbirini götürür ve O noktasına uygulanan potansiyelim sıfır olur sevgili gençler. Tekrar edelim. Ben alan ve kuvvet olsaydı artı artıyı iter, artı eksiği çeker tarzında olaylara girecektim. Ancak burada bu potansiyel sorularında potansiyeli sorduğu zaman artı ve eksi formüle mal edilecek demiştik ve skaler işlem yapılacak demiştik. Buna istinaden bakalım. Artı Q artı biri ne yaptı? Ay şey, artı Q artı bir ile çarpıldığı zaman artı sonuç doğurdu mu? Evet. Artı iki Q artı bir ile çarpıldığı zaman artı olarak yine yazıldı mı? Evet. Eksi üç Q artı bire ile çarpıldığı zaman yine eksi üç olarak yazıldı ve matematiksel işlem yapıldıktan sonra sonucum sıfır bulundu. Lütfen unutmayın, potansiyelde skaler işlem yapılır. Devam edelim. Yine bunun bir akrabası elektriksel potansiyel enerji. Yine sevgili gençler ben notuma geçeceğim. Öncelikle formülümden önce de yine burada biz artı ve eksi için sevgili gençler, artı ve eksi için dikkat edin. Ee, formüle mal ediyordum. Formüle yazılacak. Formüle yazılacak. Ve, ve, ve artı ve eksi için skaler işlem yapılacak sevgili gençler. Yani toplama çıkartma yapılacak burada. Dilerseniz başlayalım. Burada Elektriksel potansiyel enerji E P olarak gösterilir. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D olarak yazılır. Yine D yükler arasındaki uzaklık. Q'lar yük miktarı. E P'miz de burada elektriksel potansiyel enerji. Enerji fark etmez hangi konuda olursa olsun birimi jüldü. Uzaklığımız metreydi. Yük miktarımızın da klomp olduğunu tekrardan hatırlatalım. Devam edelim. Burada gençler önemli olan bir şey var. Fizikte hangi konuda olursa olsun, işte enerji de belki formülü form, e, konuya göre değişebilir fakat bazı nitelikleri değişmez. O da şu. Sizler yine on birinci sınıfta gördünüz. Yapılan iş neye eşitti? Enerji değişimine eşitti. Yani yapılan iş son enerjiden ilk enerjiyi çıkartarak bulunuyordu. Tekrar edelim. Yapılan iş enerji değişimine eşittir. Yani enerji değişimi dediğimiz şey son potansiyel enerjiden ilk potansiyel enerjiyi çıkartarak bulacağız. Dilerseniz elektriksel potansiyel enerji ile ilgili bir soruyla devam edelim. Şimdi sevgili gençler, burada e, artı iki Q, artı üç Q ve eksi Q eşkenar bir üçgene köşelerine yerleştirilmiş. Ve burada sistemin elektriksel, bakın bu çok önemli. Sistemin elektriksel potansiyelini soruyor bana. Pekala, başlayalım. E P dediğimiz adam. İlk önce formülümüzü bir daha bir hatırlatalım. E P dediğimiz K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D idi. Artı iki Q ile artı üç Q'nun çarpımı artı altı K Q kare bölü D. Artı iki ile artı üçün çarpımı artı altı. Artı üç ile eksi Q'nun çarpımı eksi üç K Q kare bölü D. Artı iki ile eksi Q'nun çarpımı eksi iki K Q kare bölü D. Şimdi ne yaptık sistemin potansiyel enerjisini bulurken ikili, ikili ve ikili şekilde çarptık. Artı iki ile artı üçün çarpımı artı altı Q kare dedik. Artı üç Q ile eksi üç Q'nun çarpımı eksi üç K Q kare bölü D dedik. Artı iki ile eksi Q'nun çarpımı da eksi iki Q kare bölü D dedik sevgili gençler. Ve bunun normal sayısal işlemini yapacağız. E P artı altı Şöyle yapalım. Eksi üç ile eksi ikinin toplamı eksi beş K Q kare bölü D'ydi. Artı altıdan eksi beşi çıkartırsak bir K Q kare bölü D olur. Sisteminkini sorduğu zaman ikili ikili hepsini çarparak yazacakmışız. Ve tabii ki de artı ve eksi formüle mal edilecekti. Ve bizim için skaler işlem olduğunu gösterecekti sevgili gençler. Şimdi bu sorunun bir de ikinci şıkkı var. Burada da diyor ki size eksi Q'ya uygulanan elektriksel potansiyel enerjisini soruyor. Evet, şöyle ki demek ki artı iki Q'nun eksi Q'ya, artı üç Q'nun eksi Q'ya uygulandığını soruyor size. Şimdi yazalım. E P eşittir. Artı üç ile eksinin eksi Q'nun çarpımı eksi üç K Q kare bölü D. Artı iki ile eksi Q'nun çarpımı eksi iki K Q kare bölü D'den sonucumuz eksi beş K Q kare bölü D olarak hesaplanır. Sevgili gençler, sistemin diyorsa hepsi birbiriyle çarpılacak. Fakat belirli bir yüke diyorsa sadece o yüke etki eden enerjiyi alacağız. Ve bu şekilde de farkını göreceğiz. Sevgili gençler, bugünü tekrardan şöyle bir tekrar edersek. Elektrik alan ve elektrik alan ve elektriksel kuvvetle vektörel işlem, elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyelde skaler işlem yapacağımızı unutmayın. Umarım size verimli olmuştur. Umarım size iyi gelir bu videomuz. Sağlıklı kalın. İyi günler dilerim.